Revelation couldn't hold me back. They're gonna rip it off. Taking their time right behind my back. And I'm talking to myself at night because I can't forget. I can go through my mind behind a cigarette. And the message coming from my eyes.
Mariahilfer Straße ikinci bölüm. O kiralık bisikletlerin olduğu yerlerden birisi de burası yine. Aa, şurada atladığım bir yer var. Orayı da hemen size anlatmam lazım. Şimdi burada yine bir başka e, su makinesi var. Basıyorsunuz. Şuradan normal içiyorsunuz. Bıraktığınızda su kendiliğinden kesilmiş oluyor. Bundan da her yerde var. Aslında elli metre yukarıda yine su vardı ama bin tane varmış şu anda Viyana'nın içinde. Çok çok yüksek bir rakam. Ama mükemmel bir şey çünkü su bir temel ihtiyaç. Bu ihtiyacı da e, para, pul herhangi bir şey gözetmeden hizmet veriyor olması devletin ve o kadar güzel ki yani keşke Viyana'da olup da bir defa şu suyu içseniz. E, suyu satın alır, marketten döker, bu çeşme suyuyla doldurursunuz yani içine. Bunlar da dediğim gibi kiralık skuterlar. Şurada yazıyor zaten. doksan dokuz sentten yani bir eurodan başlıyormuş ilk açtığınızda. Yaklaşık yirmi otuz sentte işte e, dakika başına kullandığınızda ücret ödüyorsunuz.
Tamamen özgürlük. Yani Avusturya'da hayat çok aşırı şekilde özgür. İnsanlar istediği her şeyi, istediği her yerde, istediği saatte yapabiliyor. Şöyle ben de biraz yakından çekeyim. Şöyle biraz da arkadan çekeyim. Bravo! <laughs> Bu arada anlatayım. Ee, bir klaviergaleri nokta a t firması buraya bir klavye getirmiş, bırakmış. Piyano. İsteyen istediği kadar oturup çalabiliyor. Yani halka açık, ücretsiz bir konser vermiş oluyorsunuz. İnsanlar da gelip geçerken sizi böyle dinleyebiliyor işte. Biz yolumuza devam edelim. Çünkü Viyana sonu yok yani. Şu Museumsquartier'ı da mı göstersem acaba size? Hadi oradan gidelim. Şöyle. İnanılmaz bir sıcak var, normal değil.
Remember how we loved away the hours, dreamed of all the
Burası dediğim gibi museumsquartier. Bakın burada bile su var. Ya su en temel ihtiyaç. Bunu ee, keşke ülkemizde de böyle güzel şekilde ihtiyaç olarak görüp sunsalar. Çünkü burada yani şunu demek istiyorum. İlla sokakta su bulma anlamında değil de. Mesela Avusturya'da e, bir yerde oturduğunuz zaman su faturası size gelmiyor. Yok yani su faturası yok. Şu şekilde çekeyim. Burası Museumsquartier'in iç kısmından birisi. Şimdi nasıl oluyor? Mesela diyelim bir yerde bir yerde kiralıcı olarak oturuyorsunuz. Evin bir net kirası var. Örnek veriyorum beş yüz euro. Bu beş yüz euronun üzerine e, vergi e, ve apartmanın giderleri e, şöyle pardon. Apartmanın giderleri ekleniyor. Yani diyelim net beş yüz euro ise toplam evin kirası aslında sizin ödediğiniz yedi yüz euro mesela, iki yüz euro da gider olmuş oluyor. Bu iki yüz euronun içinde çöp gideri, kanal gideri, e, su parası hepsi olmuş oluyor. Yani siz o suyu e, açıp yüz ton da kullansanız, elli kilo da, elli litre de kullansanız e, hep verdiğiniz şarjlar, Betriebskosten Almancası ya da aidatlar, giderler aynı. Onun için e, hayat aslında e, su hayat yani temeli. Onun için de e, ekstra sudan para alınması biraz iyi değil, hoş değil, doğru değil. Bir insanın parası yoksa suyunun kesilmesi de doğru değil mesela. Şimdi onu demek istiyordum işte. Şöyle çekeyim. Museumsquartier'in iç kısmı.
Franz Josef. İnsanlar ne kadar sessiz, sakin, birbirini rahatsız etmeden konuşup eğlenip sohbet edebiliyor. Bence ben buradan çıkayım. Diğer tarafa gidiyor da orada çok bir şey yok. Şu ön tarafı göstereyim. Ön tarafın da çıkışı zaten ee, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın ön kısmına çıkıyor. Ben burada saatlerce video çeksem birkaç tane polis aracı ya da polis görürsünüz. Bu çok önemli bir şey, biliyor musunuz? Ne kadar çok polis görürseniz aslında o kadar çok itici ve rahatsız edici oluyor. Yani burada da şöyle bakın, şöyle arabaları göstereyim, şey göstereyim. Bu insana bir rahatlık veriyor. Yani güven çok önemli bir şey. İstiklal Caddesi'nde mesela İstanbul'da yürüdüğünüzde her köşe başında bir polis arabası, bir de hani rahatsız edici şekilde, yani düzgün, ee, çok da hani dikkatli olduklarını aslında düşünmek doğru değil. Çünkü e, arabayı falan çok rahatsız edici şekilde insanların e, üzerine gelip kornaya basıp ya da böyle farklı şekilde şey yapıp e, ben de mesela şimdi yürüdüğüm yerde dakika başı bir polis gelip beni rahatsız etse ben de rahatsız olurdum yani. Bu önemli bir şey. Şöyle biraz akan trafiği de göstereyim size. Şuradan bir saat boyunca kamerayla çekeyim.
on bin tane araç geçsin, bir tane polis aracı göremezsiniz. Ya da kesin bir görev vardır, onun için gidiyorlardır. Yoksa ee, bilerek de olsa şeyde gözükmek istemiyorlar yani. Bu psikolojik olarak çok etkiliyor gerçekten. Mercedes'in bir aracı geçti bu arada. Çok ilk defa gördüm. Kasalı G serisi. Şöyle arkaya çekeyim biraz. Ön tarafta dediğim gibi Cumhurbaşkanlığı Sarayı. Işığımız eğer yeşile geçerse şimdi oraya geçip oradan da videomu sonlandırırım artık. Bu sağ ve sol birisi kütüphane, birisi de e, müze. Burası müze olan kısım. Şurası da kütüphane olarak kullanılan yer. Maria Theresienplatz burası. Birinci bölgede. Ve buranın alt kısmı zaten Cumhurbaşkanlığı Sarayı, dediğim gibi Hofburg Sarayı. Sol tarafı da Başbakanlık, Bundeskanzleramt. Başbakanlık binası. İkisi yan yana. Şimdi e, yaklaşık e, yarım saatin üzerinde kayıt yapıyorum ve hiçbir zaman durdurup kesmedim. Zaten videolarımda çoğunu hep e, bu şekilde atarım. Tekrar tekrar da söyleyeyim bu arada, amacımız profesyonellikten ziyade olduğumuz yerlerdeki güzellikleri sizinle paylaşmak. Şöyle. Franz Josef'in heykeli burası. Viyana'ya gelip de şu fille resim çekilmeyen herhalde yoktur zaten. Franz Josef, Kaiser Franz Josef demek. Yani Kral Josef'in e, heykelinin yer. Vay, hava güneşliydi birden. Bulutlar geldi. Maria Theresia bu tarafta.
Şöyle daha rahat görebilirsiniz. Bakın insanlar ne kadar rahat ve güzel şekilde oturup vakit geçirebiliyorlar. Şimdi şöyle kırmızı yandı. Şöyle biraz geçen araçlar çekeyim sizin için. Karşısı dediğim gibi Cumhurbaşkanlığı Sarayı. Şöyle. Orada videomuzu sonlandırabiliriz artık. Şöyle.
Bakın kiralık skuterlar. Şu sağ tarafta Weltmuseum var. Ee, şu gördüğünüz bina Dünya Müzesi. Burası Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın ee, kütüphane kısmı diyeyim ama aslında nasyonel, yani işte milli kütüphane daha doğrusu. Hani çok Cumhurbaşkanlığıyla birebir alakası var mıdır? Mutlaka vardır. Bence bir kuruluş olabilir. Şöyle şurası da Cumhurbaşkanlığı. Şu binada Başbakanlık. Evet, şurada karşıda bir tane polis arabası ilk defa gördük kırk dakikada. Yani bir tane de olsa polis arabası görebilmek güzel bir şey. Böyle Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlık binasının önünde. Şu at arabası da geliyor. Onu da çekeyim. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Herkese selamlar, sevgiler bu arada. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda başka bir zaman görüşmek üzere. Şöyle.
Together.
Evet. Video başladığımızda güneşli bir Viyana'daydık. Şimdi yağmurlu bir Viyana'dayız. Demek ki yirmi dakikada her şey değişebiliyormuş.
Es geht nicht besser.
Şöyle. Şimdilik bu kadar. Selamlar, sevgiler herkese. Başka videoda görüşmek üzere.